Birisinin günlüğü nerede diye soruyor sanırım. Nerede olduğunu söylüyor. Some ghosts have their own weak spots.
Lingsir wengi sliramu tumaking sirna
Oo. Seslere bak. Bana bak. YouTube copyright verme bana sakın. Ben bir şey yapmıyorum. O kendisi yapıyor.
mugule.
Mokoli. Sen niye bağırıyorsun? Niye korkuttun adamı? Hikaye tadında bir oyun oynuyoruz.
Go on without your love, without your smile, 'cause I know I love you.
Nasıl uzun parmakları varmış ya. Film mi izliyoruz, oyun mu oynuyoruz belli değil. Hadi bakalım. Yavaştan burnunu karışa hayvan ol hayvan. Kafanı çarptın öküz. Doğru yolda emin misin diyor olduğundan anne diyor. Evet diyor. Sanırım diyor.
But how did the road suddenly get so bad?
Galiba bunları okula götürüyor. Ama doğru yol olmadığını düşünüyor bunlar.
What? What is it now?
Bakın diyor. What is it now? O neymiş öyle ya? Hemen in. Hemen in. Ne var? Bok mu var hemen iniyorsun kapıdan ya? Ne oldu şimdi? O ne lan? Tamam geri dönün. Madem yol kapalı niye ısrar ediyorsun? Ne, ne indin şimdi aşağı? Geri zekalı bunlar ya. Ee, o ne lan? Abo bu nasıl bir kamera açısı? Bir dakika şimdi sol tuş sağ tuş ne işe yarıyor? Heh, fener F. Tamam karanlık yere gireceğiz belli. Ay böyle kibar kibar nazik nazik. Hareketlere bak hareketlere.
Um, Miss Siska? Where are we?
Bana sıska diyor lan.
I really wasn't expecting there to be a bridge here.
Neredeyiz diyor.
Complicates things a bit.
Hey, Miss Siska! Are you listening? Stop ignoring me!
Benim durdurmayı kesme. Ne alakası var?
Technically, we shouldn't be too far.
Abi siz konuşacağınıza bir şeyler arasınız yani. Şu arabayı bana verin ben basıp gideyim mesela.
So, what now?
E, F. Bakayım. Hı. Tamam, kesin buradan gideceğiz. Aynen. Aynen böyle işte. Tamam. Nereye geldik? Burası çıkmaz yol mu? Başka bir yol yok mu? Bu kadar mı?
Bu ne biçim kamera açısıdır ya? Buradan aşağı iniş yok. Gidilmiyor zaten. Zıplama da yok. Senin kolunda ne yazıyor? Okuyamadım. Neyse boş ver. Gözlük yok ya. Bir de astigmatlık olunca böyle olur. Ha, E'ye basıyor.
Hey, Lynn.
Ne heylin? Sana gel.
God damn, what a wreck.
Ne oldu? Dokundun.
With a bridge that size, this is a disaster.
Sana şş, kıçın kaçıma lan.
Well, this is just great. It's kind of like a horror movie, isn't it?
E, hadi sana ne yapacağız?
Uh, you know, the first one to die is usually a perky girl.
Sana.
Just like you, Sally. <laughs> Better be careful.
Ya bir sus da hadi E'ye basın şuna.
What? That is so not funny! If I die, I'm totally going to haunt you.
Well, as long as the ghost looks like you, I won't be complaining.
O ses nereden çıktı ya? Güm diye sesler çıkıyor ya.
Yeah. In your dreams, pervert.
Abi ben nereden gideceğim konusunda en ufak bir fikre sahip değilim. Şöyle biraz daha uzaklaşalım bakalım. Bir şey var mı? Yok. bir, iki, üç, dört falan bunlar bir işe yarıyor mu? Yok. Bunlar da bir işe yaramıyor. Yok. Bu kadar. Shift'e bas koş. Bu kadar. W A S D. Ha, fotoğraf. Dur bakayım. O zaman o köprünün fotoğrafını çekelim. Ay kibar kibar koşuyor. Ay kibar kibar koşuyor. Yarım saat oldu kızım, hadi ya. Şu anda hiç anormal bir şey yok. Bir köprü yani yıkılmış o kadar. Şu heykellerin fotoğraflarını çeksem mi ya? Gerek var mı? Yok. Abi şuraya çekeyim abi, dur. Bir saniye çık lan oradan. Heh. Selfie yapalım mı? Selfie var mı bunda? Geri zekalıya bak. Gel. Ha sen de gel. Gel. E çektim bunların fotoğrafı. Dur bir de heykelleri çekelim dur. Yandan da heykel mi çekilir ya? Heh. <clears throat> Bir de bu heykeli çekelim. Kesin arabanın arkasından bir şey alacağız bakalım. Çadır mı kuruyoruz? Ne oldu? Aa, üstünü değiştirdi. Bu muydu yani? E şimdi?